Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli olan tarak tatlısını hazırlayacağız. Öncelikle şerbetimizi hazırlayıp soğutmalıyız. üç su bardağı şekeri, üç su bardağı suyu, bir dilim limonu tencerenin içerisine alıyoruz. Şerbetimizi ocağa alarak ocağın büyük bölümünde şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika daha kaynatıp ocaktan alıyoruz. Oda ısısında yumuşamış olan tereyağımızı yoğurma kasemize alarak bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı Hindistan cevizi, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. bir adet yumurta kırıyorum. bir paket vanilya, bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Bu malzemelerin hepsini ilk olarak karıştırıyoruz. Unumu ekleyerek hamurumu yoğuracağım. Bu tatlıyı yaptığımda unun kalitesi farklı olduğu zamanlar bazen dört bardak, bazen üç bardak un gidiyor. Mutlaka kontrollü ekleyin. Hamurum hazır. Toplamda üç su bardağı un yeterli geldi. Kıvamı bu şekilde yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Tatlımı yapmaya başladım. Bu şekilde içerisinde kırmış olduğum cevizler kullanacağız. Üzeri içinde çiğ badem kullanacağız. Hemen hamurumdan ceviz büyüklüğünde parça alıyorum. Tabii ki tatlımızı yaparken mutfağımıza ait mutlaka böyle bir tarak bulunduruyoruz. Şeklini verirken gördüğünüz gibi hamurumuzu silindir şeklinde yuvarladıktan sonra tarağımızın üzerine yayıyoruz. İçerisine bir kaşık ceviz ekliyoruz. Kenarlarını toplayarak uçlarını kapatıyoruz.
Taraktan alarak bu şekilde iki kat yapıyoruz. Uç kısımlarını birleştiriyoruz. Ortasına bir tane badem yerleştiriyoruz. Aslında zor gibi gözüküyor ama çok kolay. Yapılışı çok zevkli bir tatlı. Yaparken çok zevk alacaksınız. Hemen bir kere, bir kez daha sizlere göstermek istiyorum. Tatlılarımın hepsi hazır. yüz yetmiş derecelik fırında sararana kadar tatlılarımızı pişiriyoruz. Çok güzel oldular. Tatlılarım fırından çıktı. Hemen tatlımız sıcakken soğumuş olan şerbetimizle buluşturuyoruz. Vaktiniz varsa mutlaka bir gün önce tatlınızı hazırlayıp şerbetini çekmesini bekleyin. Eğer vaktiniz yoksa en az beş altı saat şerbetini çekmesini bekleyin. Tatlı bu şekilde daha güzel şerbetini çekecektir. Ben çekimimi tamamlamak adına üç dört saat sonra hemen sizlere doku testine geçiyorum. Ama bir gün sonra şerbetini çok güzel bir şekilde çekmişti. Hemen sizlere yakından göstermek istiyorum. Dışı kıyır kıyır, lezzeti çok güzel bir tatlı. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şöyle yakından bir kez daha sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten de çok lezzetli bir tatlıydı. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Farklı videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil butonuna dokunabilirsiniz. Beni Instagram, Facebook'tan da takip almak isterseniz açıklamalar kısmından Instagram, Facebook adreslerime ve malzemeler listesine ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.